Merhaba Business Channel Türk izleyicileri. Bir Havalı Konuklar programına daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz seçkin bir akademisyen, dostum, arkadaşım Sayın Doçent Doktor Semih Soran. Semih Hocam hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk.
Bizim için sevinç vesilesi, gurur vesilesi sizin gibi güzel, değerli bir kıymetli bir konu burada ağırlıyor olmak. Bunu baştan çok net bir şekilde söylemek istiyorum.
Çok teşekkürler.
Sayın Hocam, kısa yaşam öykünüzü bize anlatır mısınız izleyicilerimiz için? Dönüm noktaları nelerdir hayatınızda? Havacılığa nasıl geldiniz? Neler yapıyorsunuz? Bir akademisyen olarak ve diğer tarafta da hani nitelikli bir havacı olarak. Bu bir özetle nasıl anlatırsınız bilmiyorum ama bir geçebilir misiniz?
Öncelikle ben davetiniz için çok teşekkür ederim. Bu güzel programda yer almak benim için onur verici ve sevindirici.
<laughs> Sağ olun.
Bundan sonraki program hayatınızda da başarılar diliyorum öncelikle.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben Semih Soran, 1998 yılında Kara Harp Okulu'ndan mezun oldum. Müteakip 14 yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çeşitli kademelerinde subaylık ve uçuş öğretmenliği yaptım.
Hı hı.
2012 yılında ayrıldım ve bu süreçte doktoramı bitirdim ve 2012 yılından itibaren Özyeğin Üniversitesi Pilot Eğitimi bölümünde bölüm başkanı olarak görev yapmaktayım. 2015 yılında doçent ünvanımı aldım ve şu anda akademik olarak
Havacılık kurumlarında.
havacılıkta devam ediyorum. 6 yıldır da Özyeğin Üniversitesi'ndeyim.
Tabii sadece üniversiteyle sınırlı değil verdiğiniz dersler, eğitimciliğiniz.
Bu şekilde.
Dediğiniz gibi silahlı kuvvetlerde de zaten bir geçmişiniz var. Üzerine üniversite ama arada uçuş okullarında da bildiğim kadarıyla yer dersleri de vermiş idiniz.
Evet, bir süre Türk Hava Yolları Akademisi'nde çalıştım.
Hı hı.
Sonrasında halihazırda uçuş okullarıyla birebir irtibatımız var ve zaman zaman uçuş okullarına da derslere gidebiliyoruz. Çok yakın ilişkilerimiz var uçuş okullarıyla da.
Şimdi hocam seçkin bir üniversitenin bölüm başkanısınız. Böyle bir bölümü, tam olarak bölümünüzün ismini izleyicilerimizle paylaşalım.
Bölümümüz pilot eğitimi programı diye geçiyor. Bu konuda çeşitli tabii ikilemler oluyor.
Evet. Farklı kullanmalar oluyor, evet, o yüzden.
Pilotaj ve pilot eğitimi şeklinde. Tabii
Kredilerde öyle bir kargaşa var aynı şekilde.
şu aşamada pilot eğitimi programı diye geçmekte.
Evet.
Ancak gelen son bir yazıda YÖK'ten bunun pilotaj olarak değişmesi konusunda bir Yazı geldi. Buna istinaden muhtemelen tüm bölümler pilotaj olarak devam edecek.
Evet.
Pilotaj bölümü.
Benzer bir şey, çok özür dilerim, şeyde de olmuştu. Hava yolu işletmeciliği, hava işletmeciliği falan gibi onları bir havacılık yönetimi diye birleştirmişlerdi. Bununla da herhalde pilotaj olarak birleşecek.
Tabii bir an pilotaj olarak birleştirdiler. Bir anlam kargaşası meydana getiriyordu. Dolayısıyla öğrencilerin seçimlerinde özellikle tercih yaparken pilotaj ve pilot eğitim arasındaki fark var mı gibi bizlere soru yöneltiyorlardı.
Hı hı.
Bu şekilde bir birlik oluşturması öğrenciler açısından özellikle bir fayda. Daha sağlıklı tercih yapabilirler.
Hı hı.
Sonuç olarak içerik aynı olmakla beraber isimlerin havacılık yönetimi ve işletmeciliği yerine havacılık yönetimi kullanılması, pilot eğitiminde de pilotaj kullanılması öğrenciler açısından tabii ki faydalı.
Evet.
Buradaki temel amaç esasen 2 yıllık ve 4 yıllık programları birbirinden ayrıştırmaktı. 2 yıllık programlar havayolu işletmeciliği olarak kaldı. 4 yıllık programlar havayolu yönetimi ismi altında birleşti işletmecilik kısmında. Pilot eğitimi için halihazırda 2 yıllık okul olmamakla birlikte isimler pilotaj ve pilot eğitimi şeklinde ayrışıyordu. Onu da şu anda pilotaj olarak birleştirdiler. Ancak bizim henüz değişiklik gerçekleşmediği için pilot eğitimi programı olarak devam ediyoruz.
Evet. Yani ben bunu özellikle vurguladım. Sayın izleyicilerimiz, farklı üniversitelerde benzer isimler oluyor. Bunlar da sanırım hocamın da müjdelediği gibi birleşecekmiş. Tabii burada önemli bir nokta geçti. Yani tercih. Bir öğrenci neden böyle bir bölümü tercih eder?
Tercih etmesi önemli. Bu tercihinden biz emin olduktan sonra öğrenciyi esasen program hakkında bilgilendirme yapıyoruz. Program hakkında bilgilendirme yaparken de avantajları ve dezavantajları, tabii öğrencinin sorusu sizi neden tercih etmeliyiz sorusu.
Evet.
Buna cevap şu anda üniversitelerin sektöre giriş yapmasıyla birlikte son 5-6 yıl içerisinde esasen yapı daha profesyonel bir hale geldi. Biz üniversiteler olarak öğrenci, üniversite ve sektör arasında aslında bir bağlantıyız. Dolayısıyla öğrencinin beklentileri, sektörün beklentilerinin aslında entegre olduğu yer üniversite. Bu üniversitenin avantajı öğrenciye nedir? Öncelikle biz hedefi pilot olmak isteyen öğrencilere şunu söylüyoruz. Siz başka bir bölüm okuyup sonrasında bir uçuş okuluna da gidebilirsiniz. Bu da bir tercihtir. Ancak üniversite üzerinden üniversiteye gelerek bunu yaparsanız öncelikle zaman kazanmış olacaksınız.
Tamam.
4 yıl içerisinde hem 4 yıllık üniversite mezunu oluyorsunuz.
Hı hı.
Aynı zamanda pilot olarak havayolu nakliye pilot lisans kursuna ATPL teori seviyesinde ve ticari pilot lisansını almış oluyorsunuz. Ve sektöre en hızlı şekilde, en kısa sürede giriş yapmış oluyorsunuz. Bu bir kısmı sadece. Bu hani hem maddi olarak getirisi var, hem de tabii ki birazdan değineceğimiz konulara. Şimdi bir pilottan beklentisi sektörün, pilot adayından diyelim, sektörün teknik ve teknik olmayan özelliklerden oluşuyor.
Evet.
Teknik olan özellikler, teknik olmayan özellikler. Şimdi teknik olan özelliklerde tüm Uçuş okullarının standartları, üniversitelerin standartları dünyada belli. Şu kadar uçuş saati uçması lazım, şu kadar ders alması lazım gibi. Bunun haricinde üniversitelerin tabii burada yüklendiği bir görev var. Bu görevde öğrenciyi 17-18 yaşında teslim alıp 5 yıllık süre içerisinde öğrencinin eksik bulunduğu konularla destekleyip ihtiyaç olunan, sektörün ihtiyaç duyduğu bir profil halinde mezun etmek.
Evet, o nitelikleri ona kazandıracak o süreci işletmek.
Kazandırmak o süreçte. Dolayısıyla öğrencinin buradaki avantajı şu, sektörle eğer üniversite gerekli koordinasyonu uygun şekilde sağlayabilirse öğrencinin mezun olduğunda en kısa sürede ve çok fazla strese girmeden istihdam edilme durumu var.
Sizce sağlıyor mu?
Şu durumda birazdan örnekler vereceğim.
Tamam.
Öğrenci, biz tabii ki ben kendi açımızdan bunu değerlendirebiliyorum. Halihazırda verdiğimiz 40 mezundan şu an için işe girmeyen 5 öğrencimiz var sadece. Onların da süreci devam ediyor.
Anladım.
Dolayısıyla aldığımız geri bildirimler de çok faydalı. Diğer üniversitelerin de muhakkak bu şekildedir. Ve sektörün üniversite öğrencisine bakış açısı şu şekilde. Tek tercih, bu çocuklarımız pilot olmak istiyorlar. Bu yaşta hedefi bu ve bunlar gerçekten iyi bir eğitim sonrasında 22-23 yaşında bize hazır olarak geliyorlar. Ve bizim aldığımız tüm geri bildirimler başka kanallardan da direkt veya indirekt olarak şu an için gayet olumlu. Bu bizi tabii sevindiriyor. Ancak eksiklikler tabii ki var. Onları biz gidermeye çalışıyoruz. Diğer uçuş okullarında, üniversitelerde aynı şekilde eksikliklerini gidermeye çalışıyorlar. Çok daha iyi olacağına ben inanıyorum. Dolayısıyla üniversitenin buradaki görevi şeyin beklentisi olan, sektörün yani hava yollarının beklentisi olan teknik özelliklerin yanında teknik olmayan özellikler, liderliktir, iletişimdir, stres yönetimi, karar verme gibi konularla CRM'dir, öğrenciyi desteklemek ve onları bu konuda eğitmek ve yaş grubu buna çok uygun.
Evet.
18 ile 23 yaş arasında siz çok etkin şekilde bu sonuca ulaşabiliyorsunuz.
Nitelikli eğitimle olacak elbette bu süreci bu işletmek. Bunu başarmanın yolu olarak siz İstanbul'da olmanın mesela bir avantajı var. İşte sektörden de nitelikli insanları getirip davet edip ders verdirebiliyorsunuz. Bu tarz yöntemleri mi uyguluyorsunuz? Ders programlarınızı hazırlarken başka şeyler mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Merak ettiğim için soruyorum hocam.
Tabii öncelikle üniversiteler arasında fark yaratmanın ya da mezunlarınız arasında fark yaratmanın yolu müfredattan geçiyor. Müfredatı ne şekilde oluşturduğunuzla alakalı.
Evet.
Burada şu şekilde müfredat oluşturmak çok doğru bir yöntem olmayabilir. Nedir? Başka bir üniversitenin, başka bir ülkede, başka bir üniversitenin uyguladığı müfredat direkt alıp hadi biz bunu uygulayalım gibi veya başka bir üniversitenin yaptığı, bu çok doğru bir yöntem olmayabilir. Buradaki Doğru yol yine sektörle işbirliği çerçevesinde onlarla görüşüp uygun olan çerçevede müfredatı hazırlamak. Burada şunu demek istiyorum. Sektörle bir işbirliği ve nasıl diyeyim, eşgüdüm içerisinde olunması gerekiyor. Burada beklenti nedir? Müfredat içerisinde tabii ki 650 saat az önce belirttiğim EASA kuralları çerçevesinde dersler belli.
Hı hı.
Bu derslerin haricinde öncelik İngilizce'de olacak şekilde mutlaka İngilizce eğitim olması gerekiyor. Bunun için öğrencinin ilk başta geldiğinde tabii ki bir hazırlık sürecinden gerekiyorsa bir hazırlık sınıfını okuması, mütakiben bu derslere devam ediyor olması ve bu dersleri alırken de ben bu da sadece havacılıkla ilgili ticari pilotluğa yönelik derslerin haricinde mutlaka seçmeli derslerle veya temel derslerle desteklenmesi.
Mutlaka.
Temel dersler nedir? Matematik, fizik, hava yolu yönetimi, aerodinamik, onun haricinde mesela CRM, havacılık psikolojisi, tehlikeli gibi gibi bu derslerle de pekiştirilmesi gerekiyor.
Hı hı. Ve SMS, tehlikeli madde taşımacılığı. Evet.
Yoksa üniversitenin gerçek manada sağlamaya çalıştığı akademik eğitimden ayrılmış olursunuz. Bu sefer uçuş okulu mantığına dönmüş oluyor.
Anladım.
Biz uçuş okulunun haricinde üniversitelerin burada ayrı bir görevi var.
Doğru.
Öğrencilere mevcut alması gereken derslerin haricinde ek olarak imkanlar sağlaması ve bu dersleri de seçmeli ders veya temel dersleri de uygun şartlarda ya dışarıdan sektörle bağlantısı olan kişilere verdirilmesi veya temel derslerde mutlaka ve mutlaka bunların aranması gerekiyor.
Evet. Evet. Yani şimdi sektör üniversite bağlantısı deyince akla gelen bir önemli konu da stajlar. Geçtiğimiz yıllarda stajlarla ilgili üniversite öğrencilerinin sektörde işte bu staj süresince çalışmaları ile ilgili ciddi sorunlar yaşandı. Hatta bir açmaza kadar gelindi. Sizin bu konuyla ilgili çözüm öneriniz var mıdır? Varsa nedir?
Stajlarla ilgili biz pilot öğrencileri sanırım bir 5 yıl önceydi staj konusu geçtiğinde öğrenci sayısı arttığı için stajları bir zorunluluk haline getirmek pilot öğrenciler için çok mümkün olmadı. Dolayısıyla pilot öğrenciler için şu an stajlar bir zorunluluk değil. Ancak havayolu yöneticiliği veya havacılık içerisinde olan öğrencileri ele aldığımızda stajlar çok önemli. Bunun için de daha önceki artık karmaşıklık diyelim veya kaos ortamından Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün yaptığı bir çalışma sonrasında artık otomasyon sistemiyle stajlar belirleniyor. Hangi öğrencinin başarı durumuna göre öğrenciler çeşitli şirketlere yerleştiriliyorlar ve stajlarını orada tamamlıyorlar. Dolayısıyla büyük bir oranda aşıldı. Ancak halihazırda sıkıntılar devam ediyor olabilir ama bu otomasyon sistemiyle pek çok sorun ortadan kalktı söylenebilir havacılık yönetimi için. Bunun yanında pilot öğrencilerden bir üniversitemiz halihazırda stajı uyguluyor. Ancak Bizim kendi çözümümüzde yani öğrencileri mecburi stajın alternatifi olarak kendi bünyemizde yer alan genel havacılık şirketinde uçuşlara yönlendiriyoruz. Dolayısıyla birebir uçuşu, uçuş öncesi hazırlık, uçuş safhası ve uçuş sonrasında öğrenci monitör edebiliyor. Biz buna böyle bir çözüm ürettik.
Çok güzel. Çok güzel.
Diğer üniversitelerde de pilot eğitimi kapsamında eğitim veren üniversitelerin de bu şekilde çözümleri olabilir. Hani bunu dışarıdan genel havacılık şirketleriyle bir zorunluluk olmadan, çünkü zorunluluk olduğunda başkasına süreç aksayabilir. Her öğrenciye 30 gün 40 gün staj yaptırmak çok mümkün değil pilot eğitimde. Çünkü buna kurallar da çok, şu anda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün kuralları da çok uygun değil.
Anlıyorum. Evet.
Kokpite girmesi öğrencinin vesaire. Dolayısıyla genel havacılık bünyesinde uçuş yapan şirketlerle bu sorun çok rahatlıkla çözümlenebilir diye düşünüyorum. Bizim yaptığımız gibi. Yani teklifim, önerim bu şekilde olur.
Evet.
Pilot eğitimine, havacılık yönetimi için süreç zaten şu anda çözüm yoluna girdi.
Bir mantıkla işliyor.
Evet.
Yani kesin emin olamadığım için, hatırlayamadığım için hani ismini de buradan anlamadım ama bir üniversitemizin bir bölüm başkanı sanırım bu işte önderlik etmişti. Onu da öğrenir ve izleyen bölümlerimizde, seyircilerimizle paylaşırız. Hocam şimdi sektörde bir gelişme var. Türkiye'de havacılık belli bir yerden belli bir yere daha da iyiye gidiyor. Bununla ilgili değerlendirmeniz nedir? Yani Türkiye'de havacılığın geleceğini nasıl görüyorsunuz? Önce bunu sorayım. Sonrasında da devamını sizin yanıtınıza göre yönlendireceğim. Başka bir şey daha sormak istiyorum çünkü.
Şimdi ben kendi düşünceme göre Türkiye'de tabii verilerle ve sayılarla konuşmak gerekiyor. Mevcut pilot ihtiyacı ve bölgemizde, çevremizde yer alan pilot ihtiyacı değerlendirildiğinde, hava yollarının hem ülkemizde hem yurt dışında verdiği siparişler değerlendirildiğinde pilot ihtiyacının devam edeceği görülüyor.
Hı hı.
Rakamlarla konuştuğumuzda. Bu da 2030-2040'lı yıllara kadar halihazırda devam edecek. Kendi ülkemiz açısından 2023 hedefleri doğrultusunda şu anda 3. Havalimanı'nın açılması, sonrasında buranın bir uçuş hub'ı şeklinde dönüşmesi ve dışarıdan buraya gelecek hava yolları, yurt dışından gelecekler ele alındığında bu gelişmenin artarak devam edeceğini ben değerlendiriyorum.
Haline gelecek olması.
Pilot ihtiyacının belli bir süreye kadar. Ancak bununla birlikte biz tabii bu yakın gelecek diyelim. Uzun gelecekte ya da sonraki gelecekte çok daha hızlı da ilerleyebilir. Bizim daha teknik boyutta işte nasıl diyeyim, yapay zeka veya daha böyle bilgi teknolojileri bakımından da üretici durumda millileştirme süreci kapsamında giriyor olmamız lazım.
Evet, evet.
Burada da üniversitelerin bundan sonraki aşamada kuruluş aşamasını bitirdikten sonra görevler düşüyor. Bu kapsamda da üniversite sadece pilot yetiştirmek değil, bu bilgi teknolojileri ve bilgi üretme konusunda da havacılığa katkı sağlamak durumundalar. Ben havacılığın bu anlamda bunun merkezinde olduğunu düşünüyorum. Bizim öğrencilerimiz de zaman zaman şikayet ediyorlar.
Evet.
Hocam bizim bu derse nasıl bir fayda sağlayacağız? Matematikle, fizikle, bununla ne aslında biz havacı olarak teknolojinin tam ortasındayız ve gelişmelerin çıkış noktası havacılık.
Evet.
Dolayısıyla ileride İHA'ların, dronların, insansız hava araçlarının sektöre dahil olması, ticari anlamda bireysel uçuşların sektöre dahil olmasıyla nasıl bir çevrede uçacağımızı aslında düşünüyor olmamız lazım ve buna göre hareket ediyor olmamız lazım. Bu da sadece az önce belirttiğim teknik yeterlilik geliştirmekle olmaz. Bizim pilot olarak sadece kendimizi bu teknik yeterlilikleri yaparak uçağı kullanmak değil, sonraki aşamada sektöre nasıl katkı sağlayabileceğimizle de ilgili bir düşüncemiz olması gerekiyor ve sonraki aşamada uzay, siber güvenlik vesaire, evet biz mesela nanoteknoloji dersimiz var şu anda.
Hele siber güvenlik yani sıcak bir konu. Evet.
Nanoteknoloji tamamen havacılıkla birebir konular. Bu konuları da ele alıp o yön çerçevede havacılığı düşünmek gerekiyor.
Evet hocam.
Bu uçuş kısmı, pilotluk kısmı bunun sadece bir bölümü ama ben Türkiye açısından bunun şu aşamada yakın gelecekte ve uzun gelecekte artarak gelişmenin devam edeceğini ve Türkiye'nin buna çok rahatlıkla uyum sağlayabileceğini düşünüyorum. Öğrencilerimizin bu anlamda havacılık konusunda kariyer gelişimlerinde hiçbir bence soru işaretleri olmadan rahatlıkla kariyer gelişimlerini bu yönde destekleyebilirler, geliştirebilirler.
Evet, benim hani sorumun arkasındaki soruyu da aslında bir nevi yanıtlamış oldunuz. Demek ki dediklerinizden yola çıkarak hele mesela siber güvenlik gibi böyle sıcak konuların da içinde bulunduğu, her geçen gün yazılımın daha fazla, işte 3. Havalimanı'nın açılması tabii ki aynı zamanda burada bir bakım merkezi, bir bölgesel bakım merkezi olma gibi bir rolün de üstlenileceği anlamına geldiği için işin teknik yönünde her geçen gün daha fazla önem kazanacağı konusunda sizinle hemfikirim. Demek ki yani bu değerlendirmeden yola çıkacak olursak bilim kurumları da daha teknik konulara, özellikle de yazılımla ilgili konularda belki araştırma enstitüleri kurarak ya da yüksek lisans doktora programlarını bunlarla zenginleştirerek ya da işte özel bilimsel araştırmaları, proje gruplarını bunlarla yönlendirerek katkı sağlayabilirler diye düşünüyoruz. Değerli hocam, peki böyle bir gelecek örgüsünde öğrencilerinize neyi önerirsiniz? Yani nasıl bir kendilerine nasıl bir yatırım yapmalılar? Nasıl bir geleceğin içinde kendilerini resmetmeliler? Kişisel vizyonları ne olmalı?
Tabii az önce belirttiğimiz konular kapsamında ileriki aşamada şöyle düşünüyorum öğrenciler açısından. Bunu öğrencilerimize de sürekli olarak iletmeye çalışıyoruz. Bizim mevcut yapımız gereği şu anda çift anadal yapma gibi bir şansı yok öğrencilerimiz. En azından bizim programımızda, program yoğunluğu çerçevesinde.
Anladım.
Ancak Önümüzdeki dönemlerde benim öğrencilere tavsiyem şu: hemen bir yüksek lisansa başlıyor olmaları bitirdikten sonra kendi alanlarının dışında, çünkü altyapıları buna müsait. Ve ileride de düşüncem mesleki yeterlilikten çok bireysel beceriler ön plana çıkacak.
Tamam.
Dolayısıyla öğrencilerimiz 23 yaşında bu ticari pilot lisansını aldıktan sonra 65 yaşına kadar uçacakları varsayımıyla esasen hareket ediyorlar şu durumda ki doğrudur. Ancak bu 40 sene içerisinde geçmiş 10 yıla bakalım, 15 yıla bakalım, yenilikler, bilim ne kadar ilerledi ve bundan sonraki 40 sene nasıl bir değişiklik bizi bekliyor? Bu aynı ivmede devam etmeyeceği ve ivmenin çok daha hızlanacağı bir muhakkak.
Onu görmek lazım.
Dolayısıyla öğrencilerimizin, mezunların buna uyum sağlaması gerekiyor.
Hı hı.
Bu da esasen ikinci bir diplomadan çok, çünkü diploma biliyorsunuz artık çok geçerliliği yok. Siz kendinizi beceri anlamda geliştirmedikçe diploma size çok bir fayda sağlamayabilir. Bunun yerine becerilerini arttıracak işte sertifika programları veya girişimcilik konusu mesela çok ön planda. Bu konuda kendilerini yetiştirmeleri ve havacılıkla ilgili ilişkili olan konularda kendilerine, sektöre nasıl katkı sağlayacaklarını düşünüyor olmaları lazım. Sadece teknik yeterliliklerini ben pilot oldum, uçarım, geri kalanına karışmam derlerse önümüzdeki 20 yıldan sonraki kısımda bir boşluğa düşebilirler.
Hayatta kalma şansları pek yok gibi.
Dolayısıyla burada şunu demek istemiyorum tekrar özellikle, ikinci diploma değil benim demek istediğim. Daha becerilerini, uzmanlık alanlarını geliştirmeleri gerekiyor. Bu eğitim konusunda olabilir, mühendislik konusunda olabilir,
Veya havacılığın herhangi bir alanında da olabilir.
havacılığın herhangi bir alanında olabilir. Çünkü havacılık çok geniş bir kavram.
Kesinlikle.
Siz havacılığı sadece uçak, pilot ve yolcu olarak düşünemezsiniz. Her konuda kendilerini geliştirmek istedikleri, uzmanlaşmak istedikleri her konuda yeterli alan mevcut. Bu anlamda öne çıkmaları gerekiyor mezunlarımızın, öğrencilerin.
Anladım.
Yazılım konusu mesela çok şu anda gündemde. Herhangi bir yazılımla alakalı konular olabilir, inovasyon olabilir. Mevcut kullanılan kaynakların geri dönüşümü olabilir, yakıtla alakalı.
Hı hı.
Elektrikli araçlar şu anda gündemde. Bunun havacılıkla bize nasıl etkisi olacak? Mesela robotlar konuşuluyor, yapay zeka bize nasıl etkisi olabilir? Pilotlara nasıl etkisi olabilir? İleride çift pilot mu uçacağız yoksa bu tek pilota düşecek mi? Tek pilota düştüğünde nasıl olacak?
Bakalım ne olacak.
Yapay zekadan nasıl kokpit içerisinde faydalanacağız? Bizim bu durumda öne nasıl çıkabiliriz? Bunları aslında düşünüyor olmaları lazım. Çünkü 25 Yaşında mezun olmuş bir kişinin önünde 40 yıl var. Bu 40 yıl içerisinde çevremiz nasıl şekillenecek onu biraz hayal ediyor olmamız lazım. Burada da tabii hayal mühendisliği devreye giriyor. Hayal edip kendimizi nerede göreceğimizle alakalı kendilerini o şekilde geliştirebilirler.
Bu
Sadece stabil kalmasınlar yeter. Öğrencilerimize de aldıkları tüm bu altyapı dersleri vesaire kendilerine fayda sağlayacaktır. Şikayet etmesinler bu derslerden.
<laughs> Zaten havacılık kendisi bir hayalin gerçek olduğu bir alan oldu. İşte on binlerce yıllık insanlık öyküsünde şurada toplasanız 120, 130, hadi 150 diyelim, her şeyi dahil etsek yıllık bir küçük en kısa öyküsü. Ama geleceği çok güzel resmettiniz hocam. Çok değerli şeyleri, noktaları temas edip içine koyarak söylediniz. Özel ve nitelikli bir kariyeriniz var. Buraya kadar çok güzel gelmişsiniz. Peki böyle kişisel bir soru soracak olsak. Hani havacılıkta belli bir yere gelmiş. Evet, birçoklar için nihai hedef olacak bir yerdesiniz ama yaşınız da çok genç. Zaten maşallah dinamiksiniz de.
Tamam, teşekkür ederim.
Siz böyle hani bundan sonrası için kendi kariyerinizde neyi planlıyorsunuz? Bunu da hani gerçekten yine öğrencilere örnek olsun diye özellikle sormak istedim.
Teşekkür ederim öncelikle bu soru için. Ben tabii akademik olarak önce hedefimdeki noktaya gelmek istiyorum. Bu da tabii ki havacılıkta profesörlük şu an için benim akademik olarak hedefim.
Evet.
Ancak tabii bununla sınırlı değil. İçinde bulunmak istediğim birkaç proje var, daha farklı. Onları gerçekleştirmek. Sonrasında da yine havacılıkla bağlantılı olarak bu sektör içerisinde farklı alanlarda da katkılar sağlamak amacındayım. Ama öncelikli olarak şu anda yakında akademik olarak bir kariyerimi tamamlamak istiyorum.
Akademik olarak hak ettiğiniz yere umuyorum en kısa zamanda.
Diğer konularda da bakalım kısmet.
Umarım yolunuz açık olur. Buraya kadar geldiniz, pırıltıyla devam edersiniz değerli hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Geldiniz, programımıza konuk oldunuz. Peki bu program yeni bir program. Böyle formatı hakkında, işte yaptığımız yapamadıklarımız hakkında bize önerileriniz var mıdır? Eleştirileriniz var mıdır? Açığız yani. Açık açık soralım.
Biz tabii ben eleştirecek durumda değilim. Ben çok memnun oldum burada bulunmaktan ve çok enerjik bir ekiple beraber çalışıyorsunuz. Umarım bundan sonra da bu şekilde devam eder. Aynı şekilde misafirleriniz de çok bilgili, tecrübeli ve sektöre katkı sağlayabilecek insanlar. Benden önce çıkanlar ve bundan sonra da çıkacaklar, tanışmış olduklarım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Dolayısıyla ben çok verimli ve sektöre ışık tutacak bir program olacağını düşünüyorum ve tekrar size başarılar diliyorum.
Hem sizin için hem program için her şey gönlünüzce olur.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Geldiniz, kıymet verdiniz, bize de şeref verdiniz.
Çok teşekkürler.
Bundan sonraki kariyerinizde yolunuzun tekrar açık olmasını diliyorum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Merhaba Havalı Konuklar programının izleyicileri. Bu hafta Transatlantik C-124 uçağının başına gelen ilginç olayı sizlerle paylaşacağım. 23 Mart 1951 günü öğleden sonra İngiltere'ye doğru giden Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne bağlı Douglas C-124 Globemaster 2 uçağı okyanusa acil iniş yapmak zorunda kalmıştır. Kargo bölümünde meydana gelen patlama ve patlamaya bağlı oluşan yangın pilotları İrlanda'nın birkaç yüz mil açıklarına acil iniş yapmak zorunda bırakmıştır. İniş başarıyla yapılmış ve konum bilgisi pilotlar tarafından bildirilmiştir. 53 yolcusu ve uçuş ekibi gerekli ekipmanları giyinmiş ve acil durum botları üzerine çıkarak kendilerini emniyete almışlardır. O sırada bölgeden geçen 509. Bombardıman üssüne bağlı B-29 uçağı yardım amacıyla çoktan yola çıkmış ve olay yerine vardığında herkesin botlarda ve emniyette olduğunu görmüştür. Yakıtı kritik seviyeye gelen B-29 üsse geri dönmek zorunda kalmıştır. Buraya kadar her şey normalken kurtarma ekipleri olay yerine geldiğinde şok edici bir manzarayla karşılaşırlar. Uçak ve insanların hepsi ortadan kaybolmuştur. Onlardan geriye sadece birkaç ahşap parçası ve evrak çantası kalmıştır. Hiç kimse onlara kurtarma ekipleri yoldayken ne olduğunu bilmiyor.